Ne oldu? Hı? Yavruların sesi geliyor. İçeriye girdim arkadaşlar, hemen böyle bir yanıma geldi. Kapıda sanki beni bekliyormuş. Bakalım bir. Bir açalım. Kedimiz bugün biraz huysuz. Anlayamadım neden böyle. Şöyle bir dışarı dolaşsın. Gez bakalım neler yapacağım hadi. Bir gel dolaş. Ne var ne yok dolaş. Ben de hemen motoru bir alayım arkadaşlar. Şuradan hemen alayım. Durum vaziyet nedir? Gerçi ayaklanmaz bunlar, daha küçük ama ne olur ne olmaz, belki anne taşımıştır diye bakayım dedim. Anneyi saldım. Şu an dışarıda geziyor. Sağa sola şöyle bir dolaşıyor oralarda bakın. Biraz güneşin tadını çıkarsın. Mecbur yine kapatacağım. Yavruların gitsin bakalım, şöyle bir dolaşsın. Hayvan sıkılmış, kapıyı açtım. Rahatsız bir şekilde bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor, işte dolaşıyor. Kapalı ortamda hayvan rahatsız. İşin iyi tarafı, e, bugünden itibaren hava sıcaklıkları artıyor. En aşağı on derece. Şu an on iki on üç derecelerde, geçen hafta içi gece eksileri düşüp e, gündüzde üç derecelerdeydi, dört derecelerdeydi. Bugün sadece on iki on üç derece. Yarın on yedi on sekiz yirmi derecelere kadar yükselecek. E, bundan dolayı rahat ederiz gibi düşünüyorum. Bir de yavruları bir gözlemleyelim bakalım durum vaziyet nedir. Yakınlaşalım. Neredesin sen? Geldin mi? Yavrular ne alemde? Yavrular ne yapıyor? Baktın mı? Az daha yakınlaşalım. <coughs> Büyütelim.
bir, iki, üç, dördü de sağlıklı duruyor. Hemen anneye bir yem verelim. Yedin mi mamanı? Ha? Sana mama getirdim, gel. Gel bakayım. Niye yemiyorsun sen? Beğenmedin mi? Arkadaşlar yemiyor. Acaba evet. Niye yemiyor ki? Yani dün döktüğüm konserveyi bitirmemiş. Bugün de yememiş. Dün de yememiş. Belki kuru mamadan biraz almış olabilir. Etini mi sevmedi? Sonuç itibariyle konserve. Başka açacağım, tavuk açacağım mesela, onu da yemeyebilir mi? iki üç gün önce e, zaten videoda görmüşsünüzdür. Yemediği bu şekilde kalanları çöpün kenarına bıraktım diğer kediler yesin diye. Bunu dün e, dikkat ediyor musunuz arkadaşlar? Sadece de suyunu alıyor bakın. E, şeyini almıyor. Etini almıyor. Yani ya gıda ile ilgili bir sıkıntı var. Bunu bir sorayım, araştırayım ben. E, ekmek mi karıştırmak gerekiyor. Sadece suyunu bakın alıyor. Etlerine dokunmuyor. Yani bir kedinin kuzu eti veya tavuk etini yememesi çok enteresan. Öyle değil mi? Yavruların da durumu iyi gözüküyor. Birazdan tekrar bir video daha alırım. Görüntü. Niye yemiyorsun ki sen? Etlerini niye yemiyorsun? Hı? Çirkin. Çirkin. Biz de işe gideceğimiz için haliyle mecbur kapıyı kapatıyoruz arkadaşlar. Full açık bırakamıyoruz. Apartman garajı olduğu için. Yani niye yemez ki? Sonuçta yeni konserve. Kokusu mu hoş değil anlamadım ki. Gel bakalım. Farklı bir şey verelim. Gel. Sana bugün başka bir şey verelim. Konservenin dışında. Değişiklik olsun. Belki rahatsız oldun sen yiye yiye sürekli. Bak burada ne var. Gel. Belki bunu seversin.
Umarım beğeneceksin. Dur tamam bak. Bu başka. Gel. Al bakalım beğeneceğim mi? Yani normalde seçmesin, seçmez diye düşünüyorum ama niye böyle oldu? Mamadan mamaya mı fark ediyor? Mamayı değiştirdim. Ee, koyun ve tavuk etli olarak yeni, hatta yirmi dört tane aldım. Ee, dedim yavrular büyüyünceye kadar işimizi görsün. Olmadı. Böyle bir şey yapacağız yani. Hayvanın bir şeyler yemesi lazım. Ben iki üç gündür yeme biraz zayıfladı gibi geldi bana. Bu tavuk diyor. Bakın bunu, bunu güzellikle yiyor. Bunu yiyor. Olmadı böyle alacağız. Yani konserveyi dün koydum, yememiş. Bugün de yememiş. Şu tarz bildiğiniz. Bu kuzu eti, o da tavuk olması lazım. Mesela bu, bu da tavuk. Ama bunu yemiyor. Taze bayat muhabbeti mi var acaba? Sonuçta sokak kedisi hepsini ye, yiyebilir gibi düşünüyorum. Baksanıza. Bu etleri yiyor. Tavuk eti. Ama hemen öndeki yine tavuk eti. Ee, dana eti de olabilir. Kutusunu attığım için bilemiyorum. Hazır konserveleri yemiyor. Ben bir tane daha açayım da. Aç kalmasın ya. Zaten mamayı da biraz tüketmiş. Yavruların beslenmesi için benim bu şekilde takviye yapmam gerekiyor. Bir tane daha açalım. Da fotoğrafını çekelim. Purina. Biraz da mama katalım. Belki mama da yiyebilir. Dışarıda yok bir şey. Ye ye. Ye, kapıyı kapatacağım. Hadi. İşe gideceğim şimdi.
Yetişkin kedi için diyor ya. Lamp vegetable. Yüksek enerjili. Yani niye yemedi hayret. Bir daha bir soralım bakalım. Gel. Al bakalım. Sen bunu bitir. Okey. Yedin mi? Gel. Gel ye. Arkadaşlar gözlemleyeceğim. Eğer ki dün açtığım konserveyi şunu yine dokunmuyorsa bu yemde bir sıkıntı var, beğenmedi demektir. Mesela geldiğimde sadece bunun üstünü yaladı ve etlerini yemeden sadece üzerindeki yağlı kısmı tüketti. Kuru mamadan biraz almış. E bu şekilde, bu daha taze herhalde. Bu şekilde bu yemi tüketti mesela. İki paket açtım. Birini bitirdi, biri yarım. E, yarın tekrar kontrol edeceğim. Eğer ki bunlardan yiyip de bunu yemiyorsa burada bir sıkıntı var. Bunu beğenmedi demektir. E, farklı bir tavuk veya kuzu eti olarak değişebiliyor. E, hangisini kattım bilmiyorum. Diğerinden katacağım bu sefer. Umarım beğenir. Tekrar annemiz dışarıdayken. Ne yapıyorsun orada? Çirkin.
Biraz güneşlensin arkadaşlar, değil mi? Biz de bu arada yavruları bir çekelim tekrar. Şşt, gel buraya. Kapatacağız kapıyı. Yavru tekrar çekiyorum. Bakın bakalım büyümüşler mi? Durumları nasıl sizce? Kamerayı hemen şöyle bir ayarlamam lazım. Bakın bakalım durumları nasıl sizce arkadaşlar? Siyah. Hepsi sağlıklı mı acaba? Hepsi nefes alıp veriyor. İyi, çok şükür. Bir sıkıntı göremedim. Maşallah yazın arkadaşlar. Bakın. Bunları büyüteceğiz ama anne böyle yemek seçerse bizim işimiz zor. Yani. Nereye gitti? Ha, gelmişim buraya, arkamdan dolaşmış. Ee, ben işe çıkacağım için burayı kapatmam lazım. Eğer ki kapatmazsam giriş çıkışlarda anne dışarıda kalabiliyor. Takibi zor oluyor. Bakın demiş olduğum gibi yeni açtığım mamayı yiyor. Dün açtığım konserveyi hiçbir şekilde bitirmemiş. Yaş mamayı bugün de dokunmamış. Ama bir kısım biraz kuru mamadan almış. Ee, sadece kuru mama ve dünkü konserve vardı. Kuru mamadan almış. Ee, demek ki beğenmiyor. Bizim yem de, e, mama değişimine gitmemiz gerekiyor gibi düşünüyorum. Siz de başınızdan böyle bir şey geçtiyse yorumlarda belirtin ki e, dikkate alalım. Gerçi ben e, Pet Shop'a gidip yine tekrar bunu değerlendireceğim. Hatta bu görselin de fotoğrafını şöyle yapayım ki e, diyelim ki işte bunu yedi bunu yemedi diye birkaç da fotoğraf alayım markasal, belki öyle bir durum da olabilir. Hmm. İlk aldığım kişiye giderim, olmazsa aynı sonuç itibariyle tek satıyordu. Ben bunları paket olarak aldım, on dört on ikili. Bakalım. Annemiz burada yemini yesin. Biz yemini suyunu verdik. Suyumuz da var diye biliyorum. Evet, sudan da çok tüketmemiş zaten. Yine şişemiz dolu, doldururuz. Yavrunun gelişimi için anneyi bir müddet daha, havalar zaten ısındı, bir müddet daha burada misafir edeceğiz. Hafta sonuna doğru yirmi beş derecelere kadar çıkacak. E, gün içinde belki kapıyı açarız. Hafta sonu anne geçsin diye. Çünkü içeriye girdiğimde çok tedirgindi, böyle hareketleri, sesleri vesaire. Bundan dolayı anneyi de biraz sokakta kapıyı açıp serbest bırakmamız gerekecek. Çünkü hem tuvalet ihtiyacı olacaktır. Buralarda ben göremedim herhangi bir kalıntı.
Hem tuvalete ihtiyacı olacaktır, hem güneşe ihtiyacı olacaktır. Sonuç itibariyle sürekli et yiyor. Bunu da ee, süte çevirse de vücudundan atabilmesi için enerjiyi e, biraz gezmesi gerekiyor güneşte diye düşünüyorum. Arkadaşlar bugünkü bu e, sokak kedisinin garaja yavruladığından bahsettiğim altıncı video. Yavruların size gün gün videolarını bu şekilde e, çekiyorum. Anneyi de gün gün bu şekilde beslerken hem anneden hem yavrulardan bir takım bilgiler e, paylaşıp video tanıtımları yapıyorum. E, yine bu şekilde videolarımız devam edecek. Bu şekilde videolarımız devam edecek. Yavrular biraz büyüyüp ayaklanıncaya kadar en azından anneyi burada misafir edeceğiz. Ne var orada? Hı? Ne gördün sen? Annesi, ne gördün? Hı? İyi bakalım, biraz daha yer. Ben bu yemi tekrar yerine alacağım. Anne de buradan e, gerekli şeyler yapar. Takibini yapalım. E, ne gerekiyorsa bir araştırmasını da yapalım. Arkadaşlar bugünkü videomuzu burada sonlandıracağım. E, takipte kalarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Daha sonraki çekeceğim videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Paylaştığım videoları beğenip yorum yapıp like atarsanız sevinirim. Paylaşırsanız sevinirim. İyi günler dileriz arkadaşlar. Hoşça kalın. Takipte kalın. Pişt. Pişt.